J'ai trahi ton amour, mais aujourd'hui je veux vivre.
Eh? Non capisco. La vita mi disgusta. Ho vissuto così intensamente e non ho più bisogno di niente. Se volessi desiderare qualcosa, desidererei te.
1897'nin yazında buharlı bir gemi San Francisco limanından büyük bir kalabalıkla ayrılmaya hazırlanıyordu. Yolculuk kuzey topraklarınaydı. Bu coşkunun sebebi Kanada'nın Klondike bölgesinde bulunan altın haberiydi. Bu haber kısa sürede tüm ülkeye yayılmış ve bölgeye 100 binden fazla insan göç etmişti. Bu keşif hareketinin içinde henüz 21 yaşındaki Jack London da vardı. Para kazanmak amacıyla çıktığı bu yolda London dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Altın bulma umuduyla tüm servetini yatıranların bazıları aklını yitirmiş, bazıları ise kendilerini öldürmüştü. Burada çalışan pek çok madenci gibi iskorbüt hastalığına yakalanan London, derin fiziksel acılar çekti. Hastalığının şiddeti artınca evine geri dönmek zorunda kaldı. London belki altın bulamamıştı ama oranın çetin yaşam koşulları kendisine hiçbir yerde bulamayacağı deneyimler katmıştı. Nitekim Klondike'da başından geçenleri anlattığı Vahşetin Çağrısı adlı eseri onu dünya çapında üne kavuşturacaktı. Romanlarında bireyin yalnızlığını, kendine ve içinde yaşadığı topluma yabancılaşma sürecini ve bunalımın getirdiği intiharı konu alan Jack London, 1876 yılında evlilik dışı bir çocuk olarak dünyaya geldi. Hayat daha başta onun için bir muammaydı. Babasını tanımıyordu. Çocukluğu boyunca yoksulluk çeken London, gazete satıcılığından deniz polisliğine kadar pek çok işte çalıştı. Dönemin siyasi hareketlerinin içinde bulundu. Sınıf savaşları ve sosyalizm üzerine pek çok makale yazdı. 20'li yaşlarına kadar bireyci bir anlayışa sahip olduğunu belirten London, yaşadığı hayatın ve içinde bulunduğu işçi sınıfının çektiklerinden dolayı sosyalizme yakınlaştığını, sonunda da sosyalist olduğunu belirtir. Jack London fakirlikten kurtulmak için iyi bir eğitim alması gerektiğine ve bunu da çok okuyarak sağlayabileceğine inanır. Onun bu okuma isteği zamanla London'ı yazmaya, ardından da en çok kazanan yazarlardan biri olmasına kadar götürür. Ancak gençliğinde içine girmek için büyük arzular beslediği burjuva hayatında umduğunu bulamaz. Burjuva sınıfının ikiyüzlülüğü ve samimiyetsizliği London'ın midesini bulandırır ve bu çevreden soğuyup hızla uzaklaşır. Artık tüm eserlerini devrim için diye imzalamaya başlayacaktır. Jack London'ın hayatını intiharla bitirmesi ve henüz 40 yaşında şöhretin zirvesindeyken yaşamını sonlandırması, Yaşadığı buhranın ve yazdıklarındaki samimiyetin göstergesidir. Martin Eden romanı bir anlamda Jack London'ın kendi hayat hikayesidir. Romanın ana kahramanı Martin işçi sınıfından bir gençtir. Geçimini gemilerde çalışarak sağlar. Bir gün kavgadan kurtardığı burjuva sınıfına ait bir genç onu yemeğe davet eder. Martin bu yemek sırasında yoğun bir yabancılık ve acizlik hisseder. Kendi içinde bulunduğu sınıf ile karşısında bulduğu sınıf arasında büyük bir uçurum olduğunu görür. Ancak Martin'in gencin kız kardeşi Ruth'a aşık olmasıyla hayatı tamamen değişir. Ruth'un kendisine ilgi göstermesi nedeniyle Martin ona karşı derin bir sevgi besler. Martin'in muhayyilesinde Ruth adeta bir melektir. Dünya üzerinde yaratılan ilk kadın binlerce asır boyunca hayatın upuzun merdivenine tırmandıktan sonra nihayet son basamağa ulaştığında Ruth haline gelmişti. Martin Eden'ın kendisine yabancı bir dünyaya ilk girişi ve o dünyanın kendisinde bıraktığı izler muazzamdır. Yaşanması gereken hayatın tam da böyle olması gerektiğine inanan Martin, Ruth'un gözüne girebilmek için yarım bıraktığı eğitimine devam etmek ister. Zamanla yaşadığı çevreyi, işini ve arkadaşlarını beğenmemeye başlayan Martin, Ruth'a ulaşmak için değişmeye karar verir. Günlerini kütüphanede geçirmeye başlar. Kitapların engin dünyasına açılır. Marx'ı, Nietzsche'yi, Spencer'i okur. Kitaplar onun tutkusu olmuştur artık. Eğer Ruth ile evlenecekse saygın bir mesleğinin olması gerektiğinin farkındadır. Bir süre düşündükten sonra kendisi için en uygun mesleğin yazarlık olduğuna karar verir ve 2 yıl boyunca yoğun bir şekilde çalışarak edebiyat alanında uzmanlaşır. Martin çeşitli yazılar yazmaya devam ederken bir yandan da geçimini sağlamak için gemilerde ve çamaşırhanelerde çalışır. Yazdıklarını yayın evlerine gönderir ancak hiçbiri yayınlanmaz. Yazılarının değer görmemesi ve parasının tükenmesiyle Martin yoksul düşer. Ruth, Martin'in içine düştüğü bu en çaresiz anında aşkına ihanet edip onu terk eder. Bu olay Martin'i derinden sarsar. Ayrılıklar insan ruhunda bıraktığı acıyla anılır. Bu acı ruhların şekillenmesinden hayat görüşünün değişmesine, hatta insanın kendisini yenilemesine neden olur. Ruth'un onu terk etmesi ve yakın arkadaşının ölümü Martin'i bunalımların içine yuvarlamıştır. Uyku ile uyanıklık arasındaki derin uçurumlarda dolaşıp durmuş, beyni çılgın acıların içinde erimiştir.
Martin son eserini de tamamladıktan sonra yazmayı bırakır. Tam umudunu yitirdiği anda eserleri bir bir yayınlanmaya başlar. Kısa sürede herkesin tanıdığı bir yazar olur ve büyük bir servet kazanır. Bunun üzerine Ruth ondan özür dileyip barışmak ister. Ancak Martin onun kendisine parası için geri döndüğünü düşünür ve Ruth'a "Ben ancak senin beni hiçbir zaman sevmemiş olduğuna inanabilirim" deyip özrü kabul etmez. Onu gerçekten sevmediğini şimdi anlamıştı. Sevdiği şey Ruth değildi. İdealize ettiği, kendi kafasında yarattığı uhrevi bir şeydi. Kendi aşk şiirlerinin ışık saçan ruhuydu. Martin etrafındaki insanların davranışlarını samimiyetsiz bulmaya başlar. Artık hiç kimseyle konuşmak istemez. Sonunda yazar olma amacına ulaşmıştır ancak yapayalnız ve duygusuz bir insan haline gelmiştir. Mücadelesini verdiği ve mutluluk getireceğine inandığı yazar olma ideali ona sadece mutsuzluk getirmiştir. Ruth'a duyduğu aşkın hiçbir değeri kalmaz. Yazar olmak için verdiği mücadelenin anlamsız olduğunu düşünmeye başlar. Yaşadığı yalnızlık ve bunalım Martin'e derin acılar verir. Bu acılara dayanamayan Martin çıktığı bir seyahatte denize atlayarak intihar eder. Roman birçok farklı mesajı içinde barındırıyor. Örneğin Martin'in günde 17 saat çalışmak zorunda kaldığı sahnelerde Marx'ın kapitalizm eleştirisinde değindiği yabancılaşma kavramı anlatılır. Romanın bu bölümünde Martin uzun çalışma saatleri sonucu adeta insanlıktan çıkar. Kendine, ilgi alanlarına, duygularına yabancılaşır. Romanda işlenen başka bir tema Nietzsche'nin üst insan konseptidir. Martin, Ruth'a ulaşmak için verdiği mücadelede öyle bir noktaya gelmiştir ki artık burjuva sınıfı bile onun konuşmalarından hiçbir şey anlayamaz. Kendisini entelektüel anlamda o kadar geliştirmiştir ki yanında düşüncelerini tartışacağı çok az insan kalmıştır. Kitapta derin felsefi tartışmaların olduğu bölümlerde bu tartışmaları yapanlar ne işçi sınıfına ne de burjuvaya aittir. Geldikleri konum öyle bir yerdir ki artık hiçbir sınıfa ait değildirler. Martin burada geçirdiği zamandan en çok zevk aldığım zamandı diye bahseder. Orada bir nevi aydınlanır. Martin Eden, Jack London'ın aksine sosyalizm düşmanı bireyci bir gençtir. Herbert Spencer'in sosyal Darwinizm fikrinden etkilenir ve Spencer'in zayıflar güçlünün karşısında her zaman kaybeder, sadece güçlü olan hayatta kalır görüşünden yola çıkarak Nietzsche'nin bireyciliğine ulaşır.
Bireyselliği göz ardı etmenin yeni patronlar doğuracağını söyleyerek sosyalizmi eleştirir. Ancak roman boyunca Martin'e her şeye rağmen yardım edenler, onun gibi alt sınıfta bulunan yoksul ev sahibi ile eski çete arkadaşlarından başkası değildi. Onlar Martin'i yazar ya da ünlü olduğu için değil, en başından beri hep Martin olduğu için seven insanlardı. Bu gerçeği fark eden Martin beyninden vurulmuşa döner. Böylece bireyci Martin Eden ölürken devrimci Jack London doğar. Martin Eden bir bireyciydi, bense bir sosyalist. İşte bu nedenle ben yaşamaya devam ediyorum ve işte bu nedenle Martin Eden öldü. Martin hem işçi sınıfı hem de burjuva sınıfıyla uyum sağlayabilen biridir. Ama kendini her iki sınıfa da ait hissetmez. Geldiği bu ayrıksı konum onu yalnızlığa iter. Başlarda seçilmiş yalnızlık gibi görünen bu yalnızlık aslında Martin'in içine itildiği bir yalnızlıktır. Çevresi tarafından anlaşılmayan bir yabancıdır artık o. İnsanlar diğer canlılardan farklı olarak bilinçli bir şekilde kendisinin ve başkalarının farkında olma becerisine sahiptir. İsviçreli psikiyatr Binswanger, bireylerin bu becerilerini Dasein ya da dünyada var olma terimiyle açıklamıştır. Heidegger dünyada var olduğumuzu ve içine fırlatıldığımız dünyada yaşamımızın buradan ayrı olduğunu düşünmememiz gerektiğini vurgular. Dünyada var olma, insanın kendisi için var olması ve kendi varoluşundan sorumlu olarak seçimler yapmasıdır. Martin'in Ruth ile tanıştıktan sonra hayatını değiştirmeye karar vermesi, arkadaşlarının kendisini anlamadığını fark etmesi bu kavram ile açıklanabilir. Şimdiye kadar yaşamı hakkında çok fazla düşünmeyen Martin bir anlamda uyanır ve yeni bir yaşam kurmak için mücadeleye başlar. Dünyada var olma, kişinin sadece kendi yaşamının farkında olmasını değil, başkalarının hayatlarının da farkında olmasıyla mümkündür. Bu tür bir farkındalık, başkalarıyla samimi ilişkiler kurma, onların yaşamlarıyla ilgilenme anlamına gelir. Ruth ona en sevdiği bölümleri yüksek sesle okuduğunda Martin zevkten neredeyse cennetin en üst katlarına çıkıyordu. Böyle anlarda kızın duyguları Martin'i Tanrı katına dek yüceltiyordu. Ona bakar ve dinlerken hayatın yüzüne bakıyor ve hayatın en derin sırlarını okuyormuş gibi oluyordu. Kişinin kendi ihtiyaçlarına ilişkin farkındalığı, var olmanın başka bir yönüdür. Kendine yönelik farkındalık yeteneği, insanın kendi yaşamını geliştirmesine neden olur. Martin aynaya bakarken kişisel bakımına özen göstermediğini fark eder ve bir diş fırçası alıp dişlerini fırçalar. Hayatı boyunca sevgiye hasret kalmıştı. Doğası sevgiye açtı ama hiçbir zaman sevgiye ulaşamamış, giderek katılaşmıştı.
İnsanlar anlamlılık duygusuna sahiptir ve yaşamda bir amaç edinmek için mücadele verirler. Bir anlamda yaşamaya devam etmek için yaşamın anlamlı olduğuna inanmak isterler. Sartre varoluşun anlamıyla ilgili olarak dünyanın ve insanın neden var olduğunun hiçbir sebebinin olmadığını, insanların bir sebep bulması gerektiğini belirtmiştir. Martin için bu sebep yazar olmaktı. Böylece çok sevdiği Ruth'a ulaşacaktı. Nitekim hedeflediği gibi de olmuştu. Martin artık ünlü bir yazardı. Fakat sevdiği kızın onu terk etmesi ve etrafındaki insanların riyakar davranışları onu varoluşsal bir boşluğa itmişti. Kim bilir, belki de Nietzsche haklıydı. Belki de hiçbir şeyde hakikat yoktu. Hakikatin kendisinde bile. Hayat hastalıklı, tahammül edilemez bir hale gelmişti. Ölüler asla dirilmez. Koca evrende faydalı tek şey bu satırdı. Yaşam acı veren bir bitkinlik halini aldığında ölüm sonsuz uykusuyla bütün acıları dindirmeye hazırdı. Peki daha ne bekliyordu? Gitme vakti gelmişti.